Taylar start hakem emrine girdi. Start verildi ve 6. koşu olan Sait Akson koşusu başladı. 1 numaralı Aslan'ın oğlu bir boy kadar geç çıkış yaptı. İç kulvara yakın 3 numaralı Captain Fantastic liderliği alıyor. Bir boy gerisinde orta kulvarda 5 numaralı Judgment ikinciliğe girdi. Yarım boy geride içeride 6 numaralı Satoshi dışında. 4 numaralı Final Dance 2 boy kadar geride iç kulvarda 8 numaralı Zalabey hemen dışında. 7 numaralı Zigoş onun 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Bossy Rover yarım boy kadar geride. Orta kulvarda 1 numaralı Aslan'ın oğlu sırasıyla 1600 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Koşunun lideri 2,5 boyluk farklı 3 numaralı Captain Fantastic ikincilikte orta kulvarda şimdi 4 numaralı Final Dance var. Yarım boy kadar geride içeride. 5 numaralı Judgment üçüncülükte onun 2,5 boy gerisinde orta kulvarda. 7 numaralı Sigoş onun yarım boy kadar gerisinde içeride. 5. 6 numaralı Satoshi bu ikilinin 2,5 boy gerisinde iç kulvarda 8 numaralı Zalabey 2,5 boy kadar geride orta kulvarda 1 numaralı Aslanoğlu yarım boy geride içeride. 2 numaralı Bossy Rover sırasıyla 1200 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. 3 numaralı Captain Fantastic önde, fark 3 boy kadar. 4 numaralı Final Dance yine ikincilikte 1,5-2 boy geride içeride. 5 numaralı Judgment yarım boy geride orta kulvarda 7 numaralı Sigoş 1 boy kadar geride. İçeride 6 numaralı Satoshi 2 boy geride, 8 numaralı Zalabey 1,5 boy gerisinde. 1 numaralı Aslanoğlu yarım boy geride içeride 2 numaralı Bossy Rover sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. 3 numaralı Captain Fantastic farkı 4 boya kadar çıkardı. 5 numaralı Judgment ikinciliğe girdi. Yarım boy geride üçüncülükte 4 numaralı Final Dance var. 2 boy geride. 7 numaralı Sigoş hemen içinde 6 numaralı Satoshi 2 boy kadar geride 8 numaralı Zalabey daha sonra orta kulvarda 1 numaralı Aslanoğlu 1 boy geride 2 numaralı Bossy Rover sırasıyla virajı da önde dönüyor 3 numaralı Captain Fantastic. 3 boy geride içeride 5 numaralı Judgment dışarıda. 4 numaralı Final Dance farkı azaltmaya çalışıyorlar dışlarından. 7 numaralı Sigoş'un atakları var. Son 400 metre girdi 3 numaralı Captain Fantastic önde, farklar azaldı. 4 numaralı Final Dance onu yakalamaya çalışıyor dışlarından. 7 numaralı Sigoş atak yapıyor. Son 300 metre gelirken 4 numaralı Final Dance liderliği aldı içinde. 3 numaralı Captain Fantastic ikincilikte kaldı dışından. 7 numaralı Sigoş farkı azaltmaya çalışıyor en dıştan. 8 numaralı Zalabey de gelmeye çalışıyor. Fark 3 boya kadar çıktı. 4 numaralı Final Dance önde. Gerideki 3 safkan farkı azaltmaya çalışıyor. Temposunu koruyor. 4 numaralı Final Dance koşuyu kazanıyor. 8 numaralı Zalabey ikinci oldu. 6 numaralı Satoshi, 7 numaralı Sigoş, 2 numaralı Bossy Rover üçlüsü üçüncülük için potoyu birlikte geçtiler. 6. koşu olan Sait Akson koşusunu Sayın Nimet Arif Kurtel'in 4 numaralı Final Dance isimli tayı Halis Karataş'la kazandı. 2 numaralı Bossy Rover'la ekürü bu safkan.